Arkadaşlar, bugün Kopenhag'a iniyorum. Çünkü biz de burada e, vatandaş olarak Türkiye'deki insanlarla e, dayanışma içine girmek istiyoruz ve Ekrem Başkan'a destek olmak için bir gösteri yapacağız Kopenhag ortasında. Kopenhag Belediye binasının önünde. E, artık bence bu adaletsizliklere, hukuksuzluklara dur demenin vakti geldi. Ha, sadece Ekrem değil olay. Olay Türkiye'nin artık e, zıvanadan çıkması. Yani bugün Ekrem olsun fark etmez, Mansur olsun fark etmez, Ali Veli, kim bize demokrasiyi getirecekse ve <clears throat> kim bize özgürlüklerimizi verecekse ve kim adalet sistemini, sistemini ve e, hukuk sistemini düzeltecekse ona desteğimiz. <clears throat> Bu hükümet iflas etmiştir. Ha, belki bu olaylardan sonra devam eder, belki etmez. Eğer bu olaylardan sonra devam ederse bilin ki artık hiçbiriniz özgür değilsiniz. Çünkü <clears throat> hukuk olmayan yerde, adalet olmayan yerde ne ekonomi olur, ne özgürlük olur, ne de huzur olur. Bunu bilmeniz gerekir. Mesela Avrupa ülkeleri ile Türkiye'nin arasındaki fark budur. Çünkü adalet var. Adalet herkese aynı tecelli eder. Yani bu politikacı olsun, iş adamı olsun veya bizim gibi normal insan olsun. Adalet herkese aynı işlemesi lazım. Onun için biz de bu adaletli bir ve hukuk sistemini düzelteceğim diyen bir kişiye destek vermeye gidiyoruz. Ee, Kopenhag'da görüşürüz. Arkadaşlar, Kopenhag'a geldim. Biraz uzağına park etmek zorunda kaldım belediye binasının. Çünkü Kopenhag içinde park yeri kalmamış. Bugün pazar olduğu için park yerleri bedava. Ee, yoksa normalde para ödeniyor. Ama pazar günleri eğlence hayatını canlandırmak için park yerlerini bedavaya yapıyorlar. Ve havada biraz çok yerli. Ee, onun için sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şu an bilemiyorum. Kötü mü geliyor yoksa iyi mi geliyor? Şimdi toplanacağımız alana gidiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizimkiler toplanmış. Çok yelli bugün hava ve soğuk. Ona rağmen bir sürü kişi gelmiş.
Kastedecek düşmanlar olabilir. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanım, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini şahsi menfaatlerini istediğleri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet, millet, zaruret içinde,
fakr zaruret içinde,
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve vazifen Türk istiklalini,
Türk istiklalini
ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret,
muhtaç olduğun kudret,
damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Hepinizin ağzına sağlık. Unutmamamız gereken bir şey var. Hiçbir şey değiştirmiyor. Kürşat Çin Sarayı'na basıp binlerce Türk özgürlüğüne kavuşturduğunda da bir avuçtu. Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'yu karış karış gezip örgütlerken de bir avuçtu. Sayıların hiçbir önemi yok. Şu an burada bir avuç şekilde olmamızın da hiçbir şekilde önemi yoktur. Önemli olan bu
Demokratik Cumhuriyetimiz, ülkemiz için, Atatürk için. Dolayısıyla devam etmek istiyoruz ve buna devam etmek istiyoruz. Bu doğrultuda C H P üyelik için Facebook sayfasını ziyaret etmeniz ve
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma!
Çatma!
Kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal.
Kurban olayım çehrinin ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün.
Kahraman ırkıma bir gün.
Ne bu şiddet bu celal.
Ne bu şiddet ne bu celal.
Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz, kurtuluş yok.
Tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Arkadaşlar, gösterimiz sessiz ve sakince bitti. Fazla kişi yoktu. Ama hani bunun sebebi de çok kısa bir sürede organize olmamızdan kaynaklanıyor. Belki çoğu kişi duymadı burada toplanacağımızı. Facebook üzerinden organize olduk çoğumuz. Ee, ve sessiz sakin dağılıyoruz. Hani az kişi de olsak en azından Danimarka haberlerine çıkacak ve dünyada ses getirecek bir e, buluşma olduğunu, bir gösteri olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi geri gidiyorum. Kopenhag'da herkes eğlencede. Benim böyle bir planım yoktu tabii ki. Onun için şimdi arabama geri döneceğim. Hava da soğuk. Sizlere biraz Kopenhag'dan görüntüler vereyim aynı zamanda dedim. Şimdi arkadaşlar, ben hiçbir partiyi tutmuyorum. Gerçekten apolitik davranıyordum bugüne kadar. Ama demokrasiden yanayım her zaman, özgürlükten yanayım. Adalet olması gereken bir şey. Eğer bugün hala adaletimiz yoksa malımız, mülkümüz, sesimiz, boş ver malı mülkü, sesimiz ve özgürlüğümüz kısıtlama altında olur. Bugün bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın derseniz o yılan bin yıl yaşar ve günü geldiğinde size de dokunur. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Adalet şart. Ve bugün adaleti Ekrem İmamoğlu, C H P savunuyorsa onların yanındayım. Zamanında A K P savunduğunu düşünüyordu. Çünkü adalet ve kalkınma diyordu. Kalkınma sıfır, adalet sıfır. Sadece partisi kaldı. Partisi de sıfır zaten. Tek adam. Onun için bugün bitmiştir A K P dediğimiz parti. Öyle bir parti yok. Sadece tek adam var. Erdoğan var. Biz bir sürü şehit verdik bu ülkeyi kurmak için. Ve bir sürü canlar yandı. Evet, şahane ve muhteşem bir Osmanlı devleti vardı. Mason padişahlar ülkeyi aynı bu şekilde sattılar, savaşa soktular. Bugün Avrupa Türkiye'yi kullanmak istiyor. Çünkü Amerika'dan destek bulamadığı için Avrupa'nın silah gücüne, yani Türkiye'nin silah gücüne ve askeri gücüne muhtaç. Ve Erdoğan da parayla askerimizin gücünü satmaya hazır. Bugün Ukrayna'ya gönder askerlerini deseler gönderecek. Yani dediğim gibi bizim askerlerimiz bizim sınırlarımızı koruması gerekiyor. Bizim sınırlarımızdan başka yerde askerlerimizin işi yok. Avrupa'ya üç beş kuruşa peşkeş çekilecek ne askerimiz ne silahımız var. Onun için Avrupa sesini çıkarmıyor bu konuda. Hiçbir devlet başkanının çıkıp da Erdoğan'ı ne kınadığı ne de Erdoğan'a karşı bir şey söylediği var. Çünkü korkuyorlar. Erdoğan giderse Türkiye'yi kullanamayacaklarını düşünüyorlar. Onun için sesleri çıkmıyor. Yani Avrupa'da da yani demokrasi savunuculuğu bir yere kadar, işlerine geldiği zaman ne demokrasi İşlerine geldiği zaman demokrasi, hak, hukuk, adalet. İşlerine gelmediği zaman ne demokrasi, ne hak, ne hukuk, ne adalet, hiçbir şey görmüyor gözleri. Çünkü Türkiye sadece bunların nöbetçisi, kötü çocuğu. Bunların işine yaradığı sürece seslerini çıkarmazlar. Arkadaşlar, gösterimiz sessiz, sakin ve huzurlu şekilde geçti. Türkiye'deki insanlara biraz destek olabildiysek ne mutlu bize. Neyse, bugünlük e, bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kanalımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak ve başka videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone ol tuşuna basarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Hadi size iyi günler. Kopenhag'dan bugünlük bu kadar.